Evet arkadaşlar, bugün sizlerle eFootball oynayacağız. Biz sözleşmelerden biletim, biletlerimizi alalım. Nasılsınız, iyisiniz? yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Kaleci. Oo. Mert. yetmiş sekizlik ve o yetmiş. yetmiş altıymış. Icardi, Icardi. Mert geldi yine. Pek dalmışım ben sana. Osimhen ya da Ederson. G. O, Orta saha. E, Y. Estro. Ma Mastro ne ya? Maestro. Ne biçim isim ya kardeşim ya? Kaleci. Ne kaleci geldi be? Pi. Piri. O, Uğurcan. Onurcan Piri. Tövbe estağfurullah. Kim lan? Hasan İlçin. Ya Hasan. Ya stoper ne ya? Antalya Spor'dan oyuncular çok geliyor ya. Stoper. Paulista. Gabriel Paulista. İşime yaramadı ama. Kim? Akucu mu? Kökçü. O Orkun Kökçü. Niye Kokçu yazıyor ya? Hmm. <laughs> Abdülkerim. kırk ikiden tanırım. Konya'dan tanırım. Abi Osimhen'imiz eksik. Ha. Ya Antalyaspor sen mi git ya? Ha. Karholse. Samsun'umuza yakın. Abi yine mi Samsun ya? İki, iki sayıda açtık. Evet. Buradan bir Osimhen istiyoruz. Kaleci. Hay kalenize ya. Bozan. Gaziantep. Şimdi. Galatasaray çıkar. Ha iyi böyle. Hmm. Round one. Oo, ödül çok iyi. Ödül acayip iyi. Ödül bana göre çok iyi. Onlar oyuncu oyuncu ediyor. Onlar da iyi para ediyor. Hmm, maça git. Ya futbol ya Y Z ile mi oynayacağım? Orta mı? Yoksa zorlayıcı mı?
Muhteşem bir manzara. Bu harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık. Hazırız. Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Aksiyon başladı bile. Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Hadi be.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Top Bebeto ve şut!
Evet o ya.
Eden Hazard formunun zirvesinde kesinlikle en iyiler arasındaydı. Jude Bellingham!
Bellingham'ı niye
Göz korkutan bir deneme.
dokuz yüz doksan dokuz yaptık ya?
Denemeye can atıyor gerçekten. Mesafe fark etmiyor.
Aradan bir pas. Etrafında kimse yok.
Ana Svensson Dortmund'a mı gitmiş?
Lionel Messi. Şimdi kontratak zamanı. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Kaleye!
Ya abi ne biçim vuruyorsun ya?
Büyük farklı dışarıda.
Evet, bunu bekliyorduk.
Michael Owen ya.
Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Serhou Guirassy. Pasını verdi. Bitirebilecek mi?
İşte bu ya.
Gol! Galatasaray'ın golü! Böylece takımıyla çift tanelere ulaşmış oluyor. İlk önemli kilometre taşı.
Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım. O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar verdi.
Ve işte maçın ilk önemli anı. Owen!
Uf.
Çok güzel bir gol.
Owen çok iyi vuruyor ya.
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. İnanılmaz bir performans. O kadar iyi falso verdi ki.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu.
Ve ikinci golünü atıyor. Galatasaray skoru iki sıfır yapmayı başardı.
Boy olsa, boy olsa.
İyi durumdalar.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Diğer kanada oynamayı tercih etti. Jude Bellingham şimdi. Jude Bellingham!
Ya abi çok iyi ya.
Attıkça atıyorlar.
Acayip iyi.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Top direkten içeriye gelince kalecinin yapabileceği pek bir şey kalmıyor.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Ya, yanlış yön verdim ya.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
İleriye doğru güzel bir ara pas. Offside yok. Ortayı gönderdi.
Bu tarz erken toplarda savunmanın kendini hazırlaması zorlaşıyor.
Tuttum adamı, tuttum. Messi veremez. Veremez, belli belli.
Taça çıkıyor.
Bizde.
Büyük tehlike.
Ben konsol oynayamıyorum ya.
Tehlikeli bir pas. Ve yardımcı hakem offside diyor.
<laughs>
Saliba. Sola oynadı. Diğer kanada bakıyor. Lionel Messi ile top. Messi. Top boşta.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Hızlı bir orta. Bitirebilecek mi? Bebeto! Bebeto attı! Bebeto! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Enfes bir bitiriş. Şahane oynadı.
Gol per il Galatasaray.
Çok güzel oynadı.
Ha segnato al trentaduesimo minuto, numero diciannove.
İnanılmaz bir performans. Şiir gibi bir gol.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
Acayip kolay.
Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Lionel Messi ile top. Belletti. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Beckham. Şut deneyecek. Sağlam vurdu gerçekten.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Sabitzer. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Lionel Messi ile top. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Kaleyi gördü. Geçmeyi başardı. Şut şansı ve top boşta kalıyor. Serhou Guirassy. Ve pasa müdahale geldi.
Şut mu geliyor? Yükseklere çıkıyor. Etkileyici bir gol. İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Messi! Ve top dışarıda.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Ci saranno tre minuti di recupero.
Güzel pas diyemiyorum. Kobel topu uzaklaştırıyor.
üç dakika.
Pasın hızını ayarlayamadı. Serhou Guirassy. Aradan gönderiyor. Serhou Guirassy topu aldı.
Bitti.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İnanılmaz bir karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiçbirimiz beklemiyorduk.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Galatasaray ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor.
Sadece. Sadece.
Sostituzione per il Galatasaray. Numero diciannove. Viene sostituito con il numero quindici, Cristiano Ronaldo.
İkinci yarıya santrayla başlıyoruz. Uzaklardan deniyor. Gross. Sabitzer. Ve müdahale etmeyi başardı. Sabitzer. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Eden Hazard. Owen.
Ben Hazard Hazard.
Şimdi içeri kaçabilecek mi? İşte geliyor. Güzel uzaklaştırdı.
Kaleye yaklaşıyor ve vurdu. Beckham! Beckham! Kalite Beckham! Attı yine Beckham!
Bakın. Rahat.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Açık tabii.
Eden Hazard. Güzel bir pas geldi. Ayak koydu. İlerleyecek bir yol buldu. Enfes bir dokunuş. Resmen hoşuna gitti.
L'affluenza di quest'oggi è di ottantamilacentotredici spettatori.
Mücadeleyi sevdiği ortada. Galatasaray için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular.
Böyle olmuyor.
Endişe uyandırıcı bir durum.
Cristiano Ronaldo!
Rovaşata gelecek.
Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı.
İnanıyorum.
Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Daha iyi paslar gördük. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her türlü karara da...
Şutu gönderdi.
Uf.
Çok iyi vurdu.
Çok iyi.
Belletti sert ama kontrolsüz vurdu.
İyi. İyi. Şimdi.
Rakibi korkutmayan bir deneme.
Bellette.
Anton. Sert ve planlı bir baskı. İlerlemenin yolunu buldu.
Ronaldo Rovaşata. Ronaldo Rovaşata.
Şut geldi. Ve top dışarı çıkıyor.
Ya abi. Ronaldo abi.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Rovaşata niye çekmiyorsun ya?
Gross. Sol kanada oynadı. Vites yükseltiyor. Sola doğru bir top. Eden Hazard. Kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Evet, bir kafa. Direğe isabet ediyor. Bir fırsat daha.
Aa! <laughs> Pas iyi de.
Ceza sahasına çok güzel fırladı.
Abi ya!
Top çok yüksek kalıyor. Sonuç çıkmadı.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Ne fırsat ama.
Sabitzer. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Etrafında kimse yok. Çok güzel okudu.
<laughs> Abi nasıl dayıyor ya?
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Bellingham topu geri almayı başarıyor. Eden Hazard ilerliyor. Orta geldi. Bir kafa. Ah, daha iyi vurabilirdi.
Abi rövaşata çekecek ya.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Anton işini güvenceye almak istiyor.
Bu orta değilse hiçbir şey bilmiyorum ya. Çok kolay.
Oyun süresinin son beş dakikası. Yine ortaya doğru. Son vuruş. Top ağlarda.
İlk defa gol atabildiler.
Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Mükemmel bitirdi.
Gol per il Borussia Dortmund.
Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Ha segnato all'ottantasettesimo minuto, numero nove. Attenzione, una sostituzione.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için gole geldi ve top kontrol Messi ve çok yukarı gönderiyor.
Ya Messi ya.
Brandt. Sert bir çekişme. Topa değil rakibe müdahale etti. Faul. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok.
Şu an son
Ci saranno tre
Brandt.
Dortmund'a gittiğine pişman oldum.
minuti di recupero.
Sıyrılabilecek mi? Hedefe teslim. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. İlginç bir top geldi. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Çok şey vurdum ya. Acele. Ve bitti.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Bugün